D Spor ekranlarından iyi günler sevgili seyirciler, doksan D programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün yorumcularımız ile Süper Lig'de şampiyonun kim olacağını konuşacağız. Hemen başlayalım.
Sıralama verdi biliyorsun. O ilk onun içinde Osimhen. yirmi beş gol atsa yirmi dördü de geçiyor. sekizinci mi ne oluyor galiba. Ona rağmen al penaltıyı sen at demişsin. Ne kadar egosuz, e, ne kadar e, yani bütünleştirici bir davranış biçimi.
Paylaşımcı.
Paylaşımcı. E, üçüncü kısmında da Güven abinin dediği gibi Beşiktaş'ın dokuz kişilik takıma gol atamaması, Fenerbahçe'nin on kişi kalan takıma gol atamaması, bütün sahada etkenlikler. Bunlar tabii ki göz ardı edilmeyecekler ama ben başarıyla ve bir fair play ile e, örnek vermek istedim. Başarı, voley, boksör kızlarımızın, bayanlarımızın başarısı.
Evet.
Onları bir kez daha alkışlıyorum. Çünkü bayan sporlarında gerçekten göz kamaştıran başarılar elde ediyoruz. Özellikle e, biliyorsun voleybolda çok önemli başarılar. Avrupa'da çok ses getiriyoruz.
Tabii.
Yani filenin sultanlarıyla birlikte hem milli takım hem kulüpler bazında. Bir de fair play adına, centilmenlik adına Osimhen'in yaptığı hareketi söyledim. Burada e, iki tane yabancı teknik direktörün tıkanan oyunu çözme konusunda B planlarının olmadığını bize gösteriyor bu iki yenilgi. Yoksa eğer oyuncu oyunu atarak diye yani hem Beşiktaş'ın hem de şeyin.
Beraberlik.
Bir de ben şunu söylemeye çalışıyorum. Tabii ki insanların geçmişinde bir başarıları var. Ben saygı duyuyorum Mourinho'nun başarılarına. Ama Türkiye'de öyle bir noktadayız ki ya bir hocayı düne kadar zirveye çıkardık Beşiktaş'ın hocasını. Baktın Solskjaer'i. Şimdi bugün eleştiriyorsun mesela. Böyle bir şey yok. İyi analiz etmek lazım. Kazanırken de doğru bakmak lazım olaylara. Yani bu yüzden dolayı e, bence iki teknik adam da maalesef kendi öz eleştirilerini yapmıyorlar. Yabancı teknik direktörlerde biz bu öz eleştirileri görmüyoruz. Ama biz yerli teknik direktörleri gerektiğinde acımasız bir şekilde eleştirmekten de kaçınmıyoruz.
Kısa bir aranın ardından doksan D programı kaldığı yerden devam edecek.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette yüz elli. Sepette yüz elli koduyla Little Caesar, Pidem ve daha birçok restorandan favori yemeğini yüz elli T L indirimle hemen söyle.
Kolay oldu mu onu bulmak? Seni senin kadar tanıyan birini bulmak. Seni senden çok düşünen birini. Seni sadece sen olduğun için seven birini bulmak. Bir ömür aşkla bakacağın, bir ömür kalbinde taşıyacağın birini bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D. D Diamond. Kıymetini bilenlere.
Bebek bezi alırken emiciliğine, sızdırmazlığına bakan var, doğal içeriğine bakan var. Bana bakan var, merhaba. Sonra fiyatına bakan var. Ben iyi bakınca bakılan her şeyi Baby Turco doğadan bebek bezinde gördüm. Gördün mü, gördün mü? Zeytinyağlı pamuğunu gördün mü? Baby Turco'yu gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Bebeğine iyi bakanı gördün mü? Baby Turco'yu gördün mü?
Arkadaşlar, başka notu olan yoksa yavaştan bitirebiliriz.
Meltem, bir de rapora bakmamız lazım.
İnternet... E, ses...
Dondu galiba.
Ülkersiz bir anım düşünülemez ki.
Meltem Hanım.
Otobüs yolculuğunda emniyet kemeri şoför kadar yolcular için de yasal bir zorunluluktur. Otobüs kazalarının çoğu yoldan çıkma veya devrilme şeklinde meydana gelmektedir. Meydana gelen bu kazalarda yolcuların emniyet kemeri takmaması araç içerisinde savrulmalarına, araçtan dışarıya fırlamalarına ya da araçla zemin arasında sıkışmalarına sebep olmaktadır. Unutmayın, emniyet kemeri kullanımı can kayıplarını yüzde kırk beş, ağır yaralanmaları ise yüzde altmış oranında azaltmaktadır. Seyahatiniz sırasında bilmeniz gereken güvenlik bilgileri koltuk arkasında bulunan güvenli seyahat kartlarında bulunmaktadır. Otobüs hareket etmeden önce emniyet kemerinizi gösterilen şekilde ayarlayın ve seyahatiniz süresince takılı olduğundan emin olun.